Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Evet, sıra oynayacağız. Önce Berk'te oynayacak, sonra ben oynayacağım. Önce bir görevlerimize bakalım şöyle.
Basayım, basayım.
Tamam, şimdi şuradan görevlere bakalım. Tamam. Ve tek.
Geçeyim şöyle.
Tamam, böyle kalsın. Tamam hadi. Berk'te oynayacak. Berk'te şöyle elinde tut şöyle.
Tamam.
Tut elini. Heh.
Oynayalım.
Biraz daha güçlü istersen şöyle. Niye olmuyor?
Bilmem.
Başlayacak. 2 saatte başlıyor. Kapı kapalı olduğu için. Hadi oyna oyna. Şuraya git.
Ama doluyken niye başlamadı ki?
Yükleri al, yükleri. Şu yükü al şurada.
Evet, tamam.
Bebek. Ya bizim takım arkadaşımız da noob çıktı.
Evet.
Al kaç. Şuradan, şuradan, şuradan. Orada geçecek yer yok. Orada geçecek. Al Berk, şimdi ne yapacağız? Ya koşsana, gaz gelecek. Al. <laughs> Öldün. Ben sana dedim işte oradan geç, geç diye. Niye beni dinlemiyorsun ki?
<laughs> Elle bir şey olmuş.
Birinci olacağız.
Evet.
İş yapma be.
<laughs>
Alan hasarı yok daha.
Halip.
Saldır saldır saldır. Yavaş be, yavaş yavaş.
Hey.
Oha. Öldük, sıra bende.
Hey.
Ya yapma be ya. Beni yapma. Gel.
Arkadaşlar.
Gel şimdi ben oynayayım hadi. Hem oynayayım. Valla. Vurma ayağımla.
Tabii. Hesabını çökertiyor.
Duyan duydu. Duymayan da sesi açıp. Gelsene oğlum ya.
Gelmem.
Gelmesin gelme. Seninle mi uğraşacağım? İyi. Sen Edgar'ı aldın mı beleş karakter? Bir de almadım dersen çok ayıp edersin. İyi o zaman.
Kandırdı.
Ya sende vardır Edgar.
Hangi karakter hangi?
Hani beleş karakter çıkmıştı ya bir ara.
Evet. Bu.
Hayır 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 hayır. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya.
Bomba attı.
Lan lan lan. Öldük, hadi bay bay. <laughs> Hayır. Bizim şey...
Sıra bende.
Hayır hayır, daha ölmedim ben. Ya bizim arkadaşlar görüyorsunuz bizim Jesse çöp. Bizim Jesse çöp. Ha.
Ağla tabii sen ağla.
Vallahi.
Hepsi onun suçuydu. Orada bir bekledi.
Aynen ya, hiçbir şey yapmadı.
Evet.
Edgar var ya sende. Gel Edgar'la oyna sen.
Hepsi en güçlüsü.
Aa, kutu açıyoruz. Hadi. Büyük kutu. İnşallah büyük kutudur. Ha, elimde yara bandı <laughs> gözüküyormuş. Şöyle yapıyorum. Aa, ona elmas çıktı, ağzını kırayım. Ha, tamam. Şimdi hemen başlayalım.
Niye yara bandı var?
Paket bıçakla kestim ya, anlamıyor musun? Oyna oyna, sıra sende. Onun sesini kısayım. Hop tamam. Hadi. Şu Edgar iyi ya.
Evet.
Şöyle oynasan yüzün de gözükür. Elin de şu an elin gözüküyor senin. Ha öyle oyna. Ya 75 can. 75 can. Oo, öldü. Şunu al, şuradaki yükleri al, şuradaki yükleri al. Kaç. Hayır saldırma saldırma kanka, ağzımı kırayım ben. Dur. Hayır abi, niye ölmüyor bunlar? Git şuradaki yükleri alsana oğlum ya. Vallahi drift atıyorsun ya olduğun yerde ya. Full eli gözüküyor arkadaşlar. Bas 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 bas. Lan bassana, adam basmıyor. Basmamakla ısrar ediyor. Neyse bizim Penny iyi çıktı ama.
Evet.
Uuu. Arkadaşlar son bir tur ben oynayacağım, sonra video biteceğiz. İki kişilik.
Helal olsun.
Aynen.
Ya bitmesin ben.
Helal olsun. Ya 3 tane video çektim daha ne istiyorum. Arkadaşlar bu video baya bir like gelsin hadi. Çok görüşürüz.
Tane çektim, daha bir tane çektim.
<laughs> Brawl Stars. Biraz yaslan. Bak arkadaşlar ben nasıl oynuyorum. Kendi tabletim olsa kendi hesabım. Oo. Burada biraz kasıyor gibi. Ben biraz kasıyor.
Kastı. Bir geldi.
Kastırıyor biraz.
Oskumru geldi.
Aa, ben Edgar'a saldırmasının sebebi vurduğunda canı kendi kendine doluyor.
Oskumru.
O yüzden çok iyi yani Edgar. Canı dolmazsa Edgar çok kötü bir karakter. Mesela şöyle vuruyorsun. Adam sana hasar veriyor ama senin canın 470 770 doluyor. Ha. Hadi hadi hadi. Tamam öldürdük rahat. Lan yanlışlıkla kızgın işareti attım. Ben alayım valla. Ayıp edersin. Ayıp edersin. Ya şöyle nooblar var ya 600. Neyse iyi. İyi, iyi ki alamadı, yoksa ben öyle bir şey çok kötü bir şey.
Ha. Next time.
Koş koş koş. Tam bunu öldürdük. Oo, 9 yükü vardı. Şurada da bir tane adam var. Oo, 9 yükü var.
Ama çok güçlü karakter ha.
Emir adı Emir. Benim adım da Emir. Ve yeniyoruz. Evet. Bitiriyoruz arkadaşlar. Bertuğ sen bitir.
He Emirhan. Benim bir abim var.
Ver şunu. Bir ver şunu. Sen şimdi video bitirmeyi bilmiyorsun. Bertuğ video bitirecek. Ben şuradan video bitireceğim arkadaşlar. Evet Bertuğ video bitir. Sen oğlum. Görüşürüz görüşürüz de bari.
Arkadaşlar güle güle bugünlük like atmayı unutmayın. Like atmayı unutursanız küseriz.
Çok kötü. <laughs>
Ağzınızı burnunuzu kırarız.
Evet bitiriyor.
<laughs>
Bay bay.